Ve kad kâne Tavus rahimehullah yasifu lil maridi qilletel ekli ve yekul. Tavus rahimehullah hasta için az yemenin faziletlerini anlatıyordu. Yani bir hasta az yemesi lazım diye anlatıyor. Bunları anlatırken şöyle diyor. Lem yec'alillahu teala li sahihin ve la li meridin devaen a'zam min terkil ekil. Allah Celle Celaluhu sağlıklı kimse için ve hasta kimse için yemeği terk etmekten daha büyük bir ilaç yaratmamıştır. Sağlıklı kimse için de hasta kimse için de yemeği terk etmek, en azından azaltmak. Bundan daha büyük bir şifa yok. Hani şimdi insanlar hasta olunca yedirmeye uğraşıyoruz ya devamlı. Ama niye oğlum birazcık ye, ya kızım birazcık ye de işte kendine gelesin, bak 2 gündür yemiyorsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki La tukrihu merdakum ala ta'ami ve şarab. Hastalarınızı yemeye içmeye zorlamayın. Niye? Fe innallâhe yut'imuhum ve yeskîhim. Çünkü onları Allah yediriyor, içiriyor. Allah yediriyor, içiriyor hastaları. O yüzden hasta adamı yemeye içmeye zorlama. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. İbn-i Mace rivayet etmiş. İşte ister sağlıklı olsun ister hasta olsun <coughs> yemeği terk etmekten daha büyük bir ilaç yoktur.
Allah.
وَمَا أَتَى الْمَرَض لِمَرِيضٍ اِلَّا مِنْ جِهَةِ الْاَكِلِ. Ya hasta olan zaten o hastalık nereden geldi ona? Yediği bir şeylerden geldi. Hastalık zaten yediklerimizden geldi. Değil mi? İşte Çin'de şimdi virüs var, bilmem ne var. Ne adamlar yarasa yiyorlarmış ya.
Köpek.
Köpek yiyorlar, fare yiyorlar, insan yiyorlar, böcek yiyorlar, her pisliği yiyorlar.
Hamam böceği yemedikleri yok.
Ya yediklerinden gelir hastalık zaten. O yüzden yemeği azaltırsa hastanın iyileşmesi kolaylaşır. Yediğini azaltırsa sağlıklının hasta olma ihtimali azalır. Sağlıklı içinde, hasta içinde az yemekten daha büyük ilaç yaratmamış Allah Celle Celaluhu. Az yiyeceğiz. Çünkü gelen hastalık nereden geliyor? Yediklerimizden, içtiklerimizden geliyor. Şimdi diyoruz kanser diyoruz. Ona bakıyorsun kanser, buna bak. Ya ne oldu bu kanser kardeşim? Düne kadar yoktu. Adı sanı yoktu ya. Tek tük öyle milyonda bir tane kanser. Şimdi niye bu kadar çoğaldı bunlar? Yediklerimizden ya.
Yediklerimizden. Hastalık zaten nereden geliyor? Yediklerimizden geliyor. Tamam, yediklerini azaltırsan hastalığın geliş ihtimalini azaltmış olursun. Yerken de seçici olmak lazım. وَلِذَٰلِكَ كَانَتِ الْمَلَائِكَةُ لَا تَمْرَضُوا لِعَدَمِ اَكْلِهِمْ عَلَيْهِمُ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ. Çünkü Allah'ın salatü selamı onların üzerine olsun. Melekler yemek yemedikleri için hastalanmıyorlar. Hiç yemedikleri için hastalanmıyorlar. Demek ki gücümüz kadar az yiyeceğiz ya. Hani büyükler diyorlar ya, El-akilu ye'kulu liya'iş vel cahilu ya'işu liye'kul. Akıllı kimse yaşamak için yer. Akıllı kimse ne için yermiş? Yaşamak için yer. Yemezsek hiç de yemezsek ölürüz ya, değil mi? Akıllı adam yaşamak için yer. Cahil yemek için yaşar. Adamın işi gücü yemek ya. Yemek için yaşıyor adam. Aman yiyelim de. Derdi o. Melekler bak yemedikleri için hastalığa <laughs> olmuyorlar yani. Biz de azaltırsak demek hastalıklar azalacak. Tabi ya, mideden geliyor hastalıkların çoğu. Yediklerimizden. Allah bize nasip etsin bu ahlakı.